Evet, içimden gelenleri e, söyleyeceğim efendim. Biliyorsunuz e, Günnur var, benim hayat arkadaşım. Hollanda'da ikamet ediyor. E, ben Günnur'a çok minnettarım. Çünkü neden biliyor musunuz? Hem Tektiş'in ayağını, hem Necati'nin ayağını, hem de benim eski olan eşimin Fuat'ın ayağını benim yararıma uzaklaştırdı. Tıpkı uzaklaştırma kararı verdirttirip de verdirttirenler gibi değil, aylık değil, tamamen. Bu bir. Şimdi Günnur şöyle bir şey, tabii ki tartışmam oluyor, kendisiyle kavgam oluyor, bilmem neyim oluyor. O benim antidepresanla birlikte alkol aldığım zaman e, ondan dolayı bu tür şeyler e, söylüyorum. Yani bunu da söyleyeyim. E, gerçekten Günnur babacan bir insan. Helal olsun Günnur'a. Hem çocuklarım adına, iki tane köpeğim adına, hem de beni pisliklerden arındırdığı için. Düşünün. Buradaki insanlar bana ne diyordu biliyor musunuz? O Tekdiş olsun, Necati olsun, Fuat olsun. Aman işte Hollanda'da yaşıyor da kaç saatlik yolda sana bir şey olsa beni öyle gaza getirmeye çalışıyorlardı. Hayır, alakası yok. Günnur her zaman benim yanımda. Bir yere gideceğim zaman yine birlikte. Hayaliyle değil. Şu an siz beni görüyorsunuz ama ben de yorumlarınızı görüyorum. İçinizden birisini konuk olarak alsam ben de onu görürüm. O şekilde düşünün. Yani Sibel Baysal ve Aurora Bestami yalnız değildir. Zannetmeyin Hollanda'ya güveniyor. Alakası yok. Kadının yapmış olduğu iyiliklerden bahsediyorum. Pisliklerden beni arındırdığından dolayı ne kadar rahatız. Ben ve çocuklarım. E o zaman benim yakınımda olan kişiler, kişi kişiler. E neden geldiniz burada beni kollemeye çalıştınız? Elinize üç beş kuruş e, geçince kendinizi boş teneke kabadayı zannedip de, ha? Hiç demediniz mi Sibel Baysal kapısını açtı bize. Ekmeği e, ben yemedim yedirdim.
Önüne, önüne, önlerine hazırlıyordum. Ne oldu? Mükafatı ne oldu? Sibel seni kolleyelim dediler. Günnur'dan ayırmaya çalıştılar. Ama Fuat konusunda, ayırma konusunda kesinlikle Allah için konuşuyorum. Öyle bir şey yok. Düşünün, yirmi dört sene, yirmi beş senelik ayrılmış olduğum bir eşim tarafından hala Günnur'la benim birlikteliğime saygı duyar. O da üçkağıtçının önde giden, boş ver. Onu şey yapmayacağım. Ama bu iki tane e, şerefsiz e, kalkıyor, eline üç beş kuruş geçiyor. Ondan sonra geliyorlar bana diyorlar ki Sibel seni kolleyeceğiz. Var mı öyle bir şey? He? Soruyorum. Bundan dolayı Günnur hem e, gerçekten hem kadın hem babacan bir insan. Ondan dolayı e, kendisine de buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Pisliklerden arındırdığı için beni. Bana kalsa benim, ooo, beni piyezi kafayla yakalıyorlar. Kaç kere aradı o tek diş. Aa, Melek de burada. Yine açmış bir tane şey. Tanıdım ben onu. Ee, burada ben ağlarken kalkıyor. Ondan sonra Sibel ağlıyor diyerekten ona telefon açıyor. Ee, tek diş de beni arıyor. Diyor ki ne? E, kız diyor artık yeter diyor yani Günnur'la diyor e, birlikte olduğun diyor. İşine gücüne baksana diyor bana. Beni çarka çıkartacak. Çark gazinosuna, ondan sonra kafam iyi olacak. Orada çor yaptıracak bana. yüz kırk dokuzuncu maddeleri uygulatacak bana. Teşvik bu. Bu bir. İkincisi gelelim Necati Bunağı'na. Necati Bunağı. Sen de o da geliyor buraya. E, iki tane bira sinirine yatıyor. Bunlar boş teneke. Bunlar boş teneke hayatım. Beni zaten bilenler bilir. Ben varlıklıyım. Varlıklı olduğum. Neler görmedim. Hangi arabalara binmedim. Ama Fuat sayesinde kendi evime giremedim efendim. Dışarılarda da kaldım. Ya. O yüzden içimden geldi böyle bir konuşma yapmak. Ee, buradan da gerçekten Günnur olmazsa e, ne olacak? Ne olacak? Sibel Baysal Çark Gazinosu'na gidecek, başına bela alacak.
Ya vurulacak ya vuracak. Ya dayak yiyecek ya dayak atacak. Ya arabadan atılacak ya arabadan atacak. Yani. Bundan dolayı ben Günnur'a minnettarım. Ben ve ağzı olup dili olmayan Aruşka ve Bestami adına konuşuyorum efendim. Maide demiş ki ne Günnur'dan Allah razı olsun. Evet. Ee, neyi ezberlemiş? Birisi bir şey demişti oradan. Neyi ezberlemişim canım? Bir okuyayım bakayım. Necati'nin yaptığı. Zaten ikisi boş teneke dedim ya. yüz kırk dokuz maddede ne yazıyor Aysel? Yağma. yüz kırk sekiz ne? Nitelikli dolandırıcılık, Sibel Baysal'a sahte beyanla adaleti yanıltıp vasi davası açan mahlukatların maddesi. Ha, Melek Kurt'muş bu. Çok özür diliyorum. Melek Kurt herhalde vardı. Evet. Okudum hayatım, okudum. Okudum, hukuk da okudum. Anestezi bölümünü de kazandım. Muhasebe e, ön destekli şeyleri de e, kazandım ben. Hepsi bende mevcut. Hepsi. Şu an belediye başkanımız Mansur Yavaş bana dün mesaj göndermiş. K P S S'ye e, dilim dönmüyor. K P S S'ye ha şimdi döndü. Katılmak istersen parasız dedi. E, gideceğim. Her şey okumakla olacak. Okumayan cahil kalır. Bir de ben on iki sene cezaevinde yatmışım. Beni Adalet Bakanı okuttu. Ben bunu inkar etmiyorum ki. Orta sınıftayken cezaevine girdim, üniversiteyle çıktım. Yani. Niye kaldın kız bir su sınıfta? Açık öğretim mi okuyorsun sen? Geçen de bana yazmıştın. Olsun abla, bu sefer kalırsın, ondan sonra geçersin. Sen de iyi çalış artık, bırak artık çarkı. Çarka verme beynini, derslere ver. Bir süreliğine. İhtiyacın mı var kız? İstanbul'un yarısı senin. Maşallah. Gözü olanın gözü çıksın bir, bir su. Ama dediğim gibi yani bir okul oluyorsa veya eline bir kitap alıyorsan o şekilde onu okuyacaksın. Çarkı, markı, kolyeyi, molyeyi beyninden sileceksin ki sınavları geçebilesin yani. Buradan da bir su e, kardeşime bir nasihat Sibel ablasından.
Evet Melek abla, ben e, Melek Kurt olduğunu bilmeseydim, e, okumasaydım gerçekten e, bir tane var. O tek dışın e, şeyi boş teneke işte bunlar. Ha, ondan dolayı. Hı hı. Evet efendim, diyeceklerim bu kadar. Bu arada bahçemizden ne koparttım efendim? Binaya ait ama bizler de, bizim de hakkımız. Sevgili Günnur hanımefendiye. Günnur'u kokluyorum buradan. İnsanlığıyla, babacanlığıyla, hanımefendiliğiyle, görselliğiyle, bilinciyle. Ve bunu da e, eklemek istiyorum efendim. Küründen Madi'den kesinlikle ben seni e, sana darılıp da seni engellemedim ablacığım. Biliyorsun sen de benim için çok değerlisin. O anda engellemiş olabilirim. Ama akabinde hemen anında kaldırdım. Çünkü ben senden bir saygısızlık görmedim. Buradan efendim Türkiye Cumhuriyeti, Hollanda, İsviçre Zürih, Amerika ya selamlar olsun efendim. Görüşmek üzere. Sizin yapacağınız nedir? Sibel Baysal'ın madem kötü yola düşmesini, e, çark gazinosuna çıkıp da başına olaylar alacak veya madileşecek bu gibi şeyleri istemiyorsanız sizden rica edeceğim. Hem Instagram'ıma Instagram'ımı takip edin hem de YouTube kanalıma destek amaçlı abone olun efendim. Sizleri seviyorum. Fesat, hain, zalimler hariç onları da Allah'a havale ediyorum. Kerbelalarından bulsunlar efendim. Ama şunu unutmayın. Kazdıkları kuyuya kendileri düştü. İmparator Sibel Baysal. Hadi bakalım.